Değerli Müslüman kardeşlerim, bugün içinde yaşamış olduğumuz dünya Yahudilerin azgınlıklarına şahitlik etmektedir. Yahudiler kendilerini dünyanın en üstün ırkı olarak görmekte, yeryüzündeki bütün ifsatlarını aşikare ortaya koymaktadırlar. Artık yeryüzünde ifsat yaparken bir şeyleri gizlemeye, saklamaya ihtiyaç duymamaktadırlar. Aşikare neler yapacaklarını, aşikare neler hedeflediklerini ortaya koymakta, kendilerinden başka güç olmadığını ortaya koymakta, güçleriyle de Müslümanları, bütün İslam alemini, bütün İslam alemini ezmektedirler. Diyorlar ki biz güçlüyüz, bizim elimizde bütün imkanlar toplanmış durumda ve biz bunu kendi lehimize kullanacağız, yeryüzünde ifsat yapacağız, yeryüzünü başkaları için yaşanmaz hale getireceğiz diyorlar. Şu anda dünya devletlerinin bir araya gelip de kendi düşmanlarından medet umduklarını, yardım talebinde bulunduklarını maalesef görmekteyiz. Kardeşlerim, onları bu duruma getirenler, onların bu duruma gelmesine seyirci kalanlar, onların bu durumda olmasını onaylayanlar yine kendilerine yalvaran taifeler, yalvaran milletlerdi. Bugün Yahudi'den medet umanlar, dün de Yahudi için çalışan kimselerdi zaten. Yeryüzünde ikiyüzlülüğün had safhasını yaşıyoruz. Bir yandan Yahudi'ye, İngiliz'e, kafire hizmet eden tağutlar, bir yandan da ikinci yüzlerini sanki yeryüzünde İslam alemini savunurmuş gibi, yeryüzünde Müslümanları savunurmuş gibi göstermeye çalışmaktadırlar. Söze gelince savunmalar, söze gelince müdafalar ama icraata gelince yeryüzünde İslam'ın aleyhine atılacak hangi adımlar varsa o adımların atılması, imzaların atılması, anlaşmaların yapılması gibi şeylerle karşılaşıyoruz. Bunlar artık kimsenin garipsediği bir şey değildir. Gözler önüne serilmektedir. Artık aşikar hale getirilmektedir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde Yahudilerle birlikte yaşadı. Onlarla anlaşmalar yaptı. Fakat onlar Müslüman kadınlara hücum etmek suretiyle anlaşmayı bozdular. Resulullah Aleyhisselam üzerine suikast düzenlemek suretiyle antlaşmayı bozdular. Ve en son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine ordular toplamak suretiyle antlaşmaları bozdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde, öncesinde ve Medine'de öyle bir nesil inşa etmişti ki o nesiller hiçbir şekilde ne Yahudi'ye, ne münafıklara, ne de başka taifelere prim vermeyen bir nesillerdi. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ. Onlara insanlar size gelip toplandı denildiği zaman birileri tarafından ne diyorlardı? فَخْشَوْهُمْ, onlardan korkun denildiğinde فَزَادَهُمْ اِيمَانًا, onların imanları artıyordu. Öyle bir haldeydiler ki müminler öyle bir yetişmişti ki Yahudi'ye karşı, kafire karşı cihat şuuruyla yetişmişlerdi. Münafıklar ne diyordu? Onları gördükleri zaman münafıklar bizim için gidecek neresi var? Bizim evlerimiz açıkta kaldı, gidelim diyorlardı. Ve iz yekulul münafikune vellezine fi kulubihim meradun. O zaman münafıklar ne diyorlardı? Ve kalplerinde hastalık olanlar ma vaadenallahu ve rasuluhu illa gurura. Allah Resulü bize aldatıcı sözlerden başka bir şey vaat etmedi diyorlardı. Resulullah Aleyhisselam hendeğin içinde çıkan taşı kırınca sarayları vaat etmişti. Kisra'yı, Rum'u, Yemen'i vaat etmişti. Münafıklar da Resulullah Aleyhisselam'la dalga geçiyorlardı. Kalplerinde hastalık olanlar böyle söylüyorlardı. Ama Allah Resulü'nün terbiyesinden geçen, cihat şuuruyla yaşayan sahabe ne diyorlardı? وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Bu Allah'ın ve Resulü'nün bize vaat ettiği şeydir. Ve sadakallahu ve rasuluhu. Allah ve Resulü doğru söylemiştir diyorlardı. Ve Yahudinin üzerine savaşmak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Arkalarını dönüp kaçmıyorlardı. Cihadı terk etmiyorlardı. Evlerimiz açıkta kaldı demiyorlardı. Mallarımız, çocuklarımız demiyorlardı. Ve Yahudi ile savaşıyorlardı.
Allah'ın yardımı da Yahudi ile savaşan, müşriklerle savaşan, cihat şuuruyla yetişen müminlerin üzerine geliyordu kardeşlerim. Evet, Allah yardımını gönderiyordu. Samimiyet olunca, gayret olunca, cihat olunca, mücadele olunca Allah yardım ediyordu. Bir rüzgar gönderiyordu, bütün orduları darmadağın ediyordu. Evet kardeşlerim. Şimdi yeryüzünde Yahudi bütün emellerini gerçekleştiriyor. Peki Allah Celle Celaluhu müminlere niçin yardım etmiyor? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize olacakları haber verdi. Ne yapmamız gerektiğini haber verdi ama biz Resulullah aleyhisselamın vaatlerini, vaitlerini ciddiye almadığımız sürece Allah'ın yardımı gelmiyor. Allah Resulü aleyhisselam ve izâ ahadtum eznâbel bakar, sizler ineklerin kuyruğuna yapıştığınız zaman ve radıytum bizzera, ziraatle meşgul olduğunuz zaman ve teraktumul cihade fi sebilillah, Allah yolunda cihadı terk ettiğiniz zaman ne olur demişti? Selletallahu aleykum züllen. Allah sizin üzerinize bir alçaklık, zelillik ne yapar? Musallat eder demişti. La yenzi'uhu, onu da kaldırmaz. Ne zaman? Hatta terci'u ila dinikum. Dininize dönüş yapıncaya kadar Allah Teala onu kaldırmaz dedi kardeşlerim. Allah yolunda cihat terk edilince, Allah yolunda Allah'ın ve Resulünün gösterdiği doğrultuda bir yaşam tarzı terk edilince ne oldu? Allah Teala züllü üzerimize yazdı. Musallat etti. Resulullah Aleyhisselam başka hadislerinde sizden olmayan düşmanları size musallat eder dedi. Evet, İslam aleminin üzerine düşmanlar musallat etmiş durumda mı? Evet. Niçin böyle bu hale gelindi? Çünkü Yahudilerin bin yıllık planları vardı. Yüzlerce yıllık planları vardı. Bu planları hayata geçirdiler. İnsanların dinini bozmak için televizyonu, sinemayı gözler önüne serdiler. İnsanların dinini bozmak için fuhşiyatı yaydılar. İnsanların dinini bozmak için çeşitli antlaşmalar yaptılar. Çeşitli fesadın yayılması için girişimlerde bulundular. En son dönemlerde internetin yayılması ve internetin içerisinde de yine ifsad edici şeylerin yayılması Katiller, öldürmeler, hırsızlıklar, ekonominin ele alınması, bütün ekonomik programın dünya çapında Yahudinin bankalarına akmasını sağlamaları, hepsi bunların yüzlerce yıllık projelerinin neticesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi alışveriş yapan insan Yahudi'ye bağımlıdır. Şimdi elinde bir teknolojiyi kullanan insan Yahudi'ye bağımlıdır. Şimdi yeryüzünde hangi icraatı yaparsa yapsın bir insan Yahudinin süzgecinden geçmeden hiçbir şey yapmamaktadır, yapamamaktadır, gücü yetmemektedir. Niçin? Yüzyıllar boyunca ümmet Allah yolunda cihadı terk ettiği için. Allah yolunda cihat denildiğince ne anlaşılıyordu? Terörizm anlaşılıyordu, değil mi? Terörize ettiler değil mi Allah yolunda cihadı? Bunlar kafa keser dediler. Bunlar şöyle kötü insanlar, şöyle barbar insanlar dediler. Allah yolunda cihad edildiğinde onu alaşağı edebilmek için yine Müslüman, kendilerine Müslüman diyen insanları kullandılar. Evet, ne oldu sonuçta? Düşmanından medet uman bir hale geldi insanlar. Trump gibi bir ahmaktan medet umar hale geldi insanlar kardeşlerim. Dünyanın idaresi bir ahmakın eline geçti. Hepsi de onun çerçevesinde, etrafında yardım dileniyorlar. Allah Teala İslam toplumlarına, kendine İslam toplumu diyen toplumlara böyle bir zilleti yaşatıyor şu anda. Çare nedir? Resulullah Aleyhisselam'ın ifadesiyle çare nedir? Dininize dönünceye kadar diyor. Allah'ın dinine dönülmeyince, Allah'ın hükümleriyle hükmedilmeyince, demokrasiler, laiklikler, sosyalizmler, şu izimler, bu izimler yeryüzünden yok olmayınca bu Yahudi düşmanlığından İslam alemi kurtulacak değildir. Dünya kurtulacak değildir. Yahudiler de kendi sonlarını hazırlayacaklardır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle onlar, siz kıyamet geldiğinde, kıyamete yakın bir zamanda ne yapacaksınız diyor? Yahudilerle savaşacaksınız. Taşlar ve ağaçlar bile ne diyecekler? Gel el Müslüman, arkanda Yahudi var, onu öldür diyecek. Gel, gel ey Allah'ın kulu, arkanda Yahudi var, onu öldür diyecek. Onlar kendilerini böyle bir sona doğru götürüyorlar. Allah'ın takdiri onlar için öyle olacak kıyamete yakın dönemde. Fakat şu anda yaşadığımız dönemde zahir alametlere bakıldığında böylesi bir Savaşın yaşanacağına dair en ufak bir emare görünmüyor. En ufak bir işaret görünmüyor. Evet, Resulullah Aleyhisselam'ın haberi haktır. Fakat diğer haberinden de anlıyoruz ki, diğer hadisten de anlıyoruz ki ümmet bir zilleti yaşıyor. Ve bu zilletin yaşanması cihadın terk edilmesinden kaynaklanıyor kardeşlerim. Evet, Allah yolunda cihat terk edilirse işte böyle olur. Düşmanından yardım isteyen hale gelmiş topluluklar, toplumlar, ülkeler haline dönüşülür. Zorba idareciler Yahudilere zemin hazırladılar. Yeryüzünde kendini islam diye tanıtanlar Yahudinin projeleri adına çalıştılar. Yahudilerin projelerinin başkanlıklarını yaptılar. Yahudi'ye bütün alanları açtılar ve ondan sonra şu anda kendi haline terk ettiler insanları. Mazlum insanları kendi hallerine terk ettiler. Açlıktan ölmeye terk ettiler. Terk ediyorlar, terk etmeye de devam edecekler. İnsanlar uyanmadığı sürece, cihat edilmediği sürece bu faaliyetleri, Yahudilerin faaliyetleri böylece devam edecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne ile dile, dize getirdi Yahudileri? Onlara karşı cihad ederek, onları sürgün ederek, antlaşmalarına uymadıkları için onları sürgün ederek, bütün orduları başlarına toplayıp hücum ettiğinde de cihad ederek Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onları bertaraf etti. Sonra da sahabe dönemlerinde Arap Yarımadası'ndan çıkarıldılar. Allah Teala onlara öyle bir zillet yaşattı. Şimdi de o yaşadıklarının intikamını alıyorlar. İslam ümmetinden intikam alıyorlar. Şimdi yaşadıklarının intikamını mazlumlardan çıkartmaya çalışıyorlar. Kadınları, çocukları öldürerek intikam almaya çalışıyorlar. Diyorlar ki biz sizin her her şeyinizi elinizden alırız. İstediğimizi öldürürüz, istediğimize imkan veririz, istediğimizin elinden imkanları alırız diyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber vermemiş miydi? لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ قَبْلَكُمْ. Sizden öncekilerin yoluna zira'an bi zira'in, şibran bi şibrin, karış karış uyacaksınız, zira zira uyacaksınız. Hatta lev dehalu cuhra dabbin ledehaltumuh. Onlar kelerin de, de, deliğine girseler siz de gireceksiniz dememiş miydi Resulullah aleyhissalatu vesselam? Evet, onlar hangi deliğe girdiyse kendine İslam diyenler de onların deliğine girdiler. Onların çarkına su taşıdılar. Onların hizmetlerinde bulundular. Ve dünyayı bu hale getirdiler. Ve şu anda dünyayı getirdikleri bu halde kendilerinin daha da ileri adımlar atacaklarını aşikare söylüyorlar. Ümmet artık cihadı terk etmeye devam ederse, ümmet artık elinden geleni yapmak için girişimlerde bulunmazsa, cihadi faaliyet yoksa artık Yahudinin yeryüzünde egemenliği de sürüp gidecek, devam edecek demektir. Kardeşlerim, bu süreçler böylece yaşandı da tevhidi öğrenenler, La ilahe illallah'ı bilenler, Allah'ın hakimiyetini öğrenenler, tağutu tanıyıp tağuttan uzak duranlar, tağuttan nefret edenler ne yaptılar? Bu süreçlerde başarıya ulaşabildiler mi? Kardeşlerim, Allah yolunda cihadı, Allah yolunda tebliği, Allah yolunda daveti bırakınca birbirlerine düştüler Müslümanlar. Tevhid ehli de birbirine düştü. Birbiriyle uğraşmaya başladı. Durgun sunun kendi halinde durup da kokuştuğu gibi kokuşmaya başladı. Niçin? Davet terk edildi. Tebliğler terk edildi. İnsanlara Allah'ın dini anlatma gayesi neredeyse ortadan yok oldu. Birilerine Allah'ın dinini anlatalım, davamız için elimizden geleni yapalım diye bir gayret ortadan kalktı. İşte bu ortadan kalkınca Müslümanlar birbirleriyle uğraşmaya başladılar. Allah Teala bize daveti farz kılmamış mıydı? Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti. Rabbinin yoluna hikmetle davet et. Vel mev'izatil haseneti. Güzel vaazlarla, güzel davetlerle yap dememiş miydi? Güzel mev'izalar ver dememiş miydi Allah Teala bize Nahl suresinde? Ve cadilhum billeti hiye ahsen. Onlarla en güzel şekilde mücadele et dememiş miydi Allah Celle Celaluhu? İnne rabbeke huve a'lemu bimen dalle an sebilih. Allah Teala yolundan sapanı da en iyi bilendir. Ve huve a'lemu bil muhtedin. Hidayet üzere olanları da en iyi bilendir. Müslümanlar davalarına hizmeti bırakırsa, Allah yolunda tebliğ etmeyi bırakırsa, Resulullah Aleyhisselam'ın buyurduğu benden bir ayet dahi olsa tebliğ edin, belligu anni velev ayeten emrini bırakırsa, kendi içlerinde de gevşekliğe giderler. Kendi içlerinde de olumsuz hasletler yaşamaya başlarlar. Gıybete düşerler, birbirlerinin etini yerler, birbirlerinin çekiştirmesini yaparlar, birbirlerinin aleyhinde olurlar. Halbuki Müslümanın vazifesi neydi? Allah'ın dinine davet değil miydi? Allah yolunda cihat değil miydi? Allah'ın dinini tebliğ etmek değil miydi? Bu vazifeler terk edildiğinde Allah Teala üzerimize nasıl bir zillet getiriyor görüyor musunuz?
İşte bunları yaşamamak için dinimizin bize emrettiklerini harfiyen yerine getirirsek, sayı önemli değil, güç kuvvet önemli değil, silah azlığı önemli değil, İmkanların olmaması önemli değil, teknolojinin olmaması önemli değil. Önemli olan Allah yolunda mücadeledir. Önemli olan Allah yolunda davettir. Vazifemizi yerine getirmemizdir. Biz vazifemizi yerine getirdikten sonra وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerin ve göğün orduları Allah'a aittir. Biz vazifemizi yerine getirelim. Allah kafirlerin üzerine taşlar da yağdırır. Biz vazifemizi yerine getirelim. Allah düşmanların üzerine Hendek'te olduğu gibi rüzgarlarını da gönderir. Allah düşmanlarını neyle helak edeceğini kimseye sormaz. Sadece bizden vazifemizi yerine getirip getirmediğimize bakar. Cihad edip etmediğimize bakar. Davamızı yaşayıp yaşamadığımıza bakar. Allah'ın haramlarına, Allah'ın hudutlarına riayet edip etmediğimize bakar. Bunlara riayet edersek o zaman Allah üzerimizdeki zilleti kaldırır. Ama riayet etmez de birilerinin peşine takılır gidersek bu zillet devam eder kardeşlerim. Cenab-ı Hak bizleri zillete düşürmesin. Dinimize sımsıkı tutunmayı bize kolaylaştırsın. Rabbim bizlere Allah yolunda cihadı kolaylaştırsın. Yahudilere karşı bilinçli olmayı bize kolaylaştırsın. Ya Rabbi bizleri Yahudi'ye karşı, yeryüzündeki kafire karşı mücadele azmimizi bıraktırma. Bizleri gevşetme. Bizleri müminler olarak kıl. Bizleri mümin kardeşler olarak kıl. Kardeşliğimizi aramızda hakim kıl ya Rabbi.